Arkadaşlar merhaba. English with Chunks kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Serimizin yirmi birinci videosuyla yine sizlerleyiz. Bu dersimizde sizlerle noun clause yani isim cümlecikleri konusunu işleyeceğiz. Gelin hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar, serimiz içerisinde hatırlayacağınız üzere İngilizce'de nouns yani isim nedir üzerine uzun uzun dersimizi işlemiştik. İsim tamam, isim tamlaması da tamam ama isim cümleciği de nereden çıktı diyen arkadaşlarımızı hiç bekletmeden konumuza giriş yapalım. Arkadaşlar, bir cümlede bir isim hangi görev ve pozisyonda bulunuyorsa isim cümleciği de aynı yerde kullanılabilir. Peki cümlecik ne anlama geliyor? Bir cümlenin komple isim haline gelmesiyle yan cümle olarak ifade ediliş şeklidir arkadaşlar. Konuyu biraz daha detaylandıralım isterseniz. Bir cümlenin bileşenleri nelerdir diye sorsak, asgari olarak özne, yüklem ve nesne cevabını hepimiz rahatlıkla verebiliriz. Yani cümlenin kahramanı, kahramanın yaptığı eylem veya kim olduğu ile ilgili ifadeler ve eylemden etkilenen şahıs ya da nesneler. Burada bulunan öğelerin hepsinin yerine isim kullanabileceğimizi daha önceki derslerimizde işlemiştik. Madem bu öğelerin yerine isim yazabiliyoruz, o zaman bu isim cümlesi de yazabileceğimiz anlamına gelmekte. İsim cümleciklerini üç şekilde kullanma şansımız var. Bunlar aslında cümle türleriyle alakalı bir durum. Düz cümle kurduğumuz ilk cümle türüdür ve olumlu ya da olumsuz yapabiliriz. O zaman düz cümleyi isim cümleciğine çevirebiliriz. Evet hayır soruları da sıklıkla yapmış olduğumuz cümle türlerinden ve biz bu soru türünü de isim cümleciğine çevirebiliriz. Ve son olarak beş N bir K soruları dediğimiz W H soru kelimeleriyle yapılmış cümleleri de yine isim cümleciğine çevirebiliriz. Gelin isterseniz düz cümleyle konumuza giriş yapalım. Düz cümleden kastımızın ne olduğu sanırım anlaşılmıştır. Olumlu veya olumsuz yaptığımız cümlelere biz düz cümle diyoruz. Örnek cümlemizle başlayalım. Ali masum ve ben buna inanıyorum. Türkçe olarak düşünecek olursak iki cümleyi iç içe olacak şekilde nasıl söylerdik? İlk akla gelen cümle şu olurdu sanırım. Ben Ali'nin masum olduğuna inanıyorum. Dikkat ettiysek bir cümle diğer cümlenin içine girerek bir öğesi haline geldi. Bu cümlede de Ali masum cümlesini nesne pozisyonunda kullanmış olduk. Peki Ali masum cümlesini özne pozisyonunda da kullanabilir miyiz? Cevabımız evet arkadaşlar. Peki nasıl? Ali'nin masum olduğu koca bir yalan. Yalan olan nedir şeklinde yükleme soru sorsak Ali'nin masum olduğu ya da oluşu cevabını alırız ki bu cevap da bize özneyi verir. Peki yine Ali masum cümlesini bu sefer yüklem pozisyonunda kullanmak istesek nasıl ifade ederdik? Tek gerçek Ali'nin masum oluşudur ya da olduğudur. İşte Türkçe'de de yapmış olduğumuz bu işlemin İngilizce karşılığına noun clause diyoruz. Gelin önce düz cümlelerimizi nesne pozisyonunda kullanarak dersimize başlayalım.
Ali is innocent. Ali masum ve I believe him. Ben ona inanıyorum. Buradaki Ali innocent cümlesini aynı Türkçe'de yaptığımız gibi diğer cümlenin nesnesi haline getireceğiz. Peki nasıl? Eğer düz bir cümleyi başka bir cümlenin nesnesi, öznesi veya yüklemi haline getirmek istiyorsak başına that ifadesini ekleriz. Cümlemiz de I believe that Ali is innocent şeklinde oluşur. Ben inanıyorum. Neye? That Ali is innocent. Ali'nin masum olduğuna. İkinci örneğimize bakalım. Jason is unemployed. Jason işsiz. And I know that. Ve ben bu durumu biliyorum. Cümlemizi önce Türkçe olarak düşünecek olursak ben Jason'ın işsiz olduğunu biliyorum. İngilizce'de cümle sıralamasına göre önce özne, sonra yüklem ve en sonda da nesne geldiğini biliyoruz. Ve sırayla öğelerimizi yazıyoruz. I know that Jason is unemployed. Ben biliyorum. Neyi? Jason'ın işsiz olduğunu. Üçüncü örneğimize de bakalım. Emily can pass the exam. Emily sınavı geçebilir. I think so. Öyle olacağını düşünüyorum. Ben Emily'nin sınavı geçebileceğini düşünüyorum. I think that Emily can pass the exam. Gelelim diğer örneklerimize. I think that the new method isn't difficult. Yeni metodun zor olmadığını düşünüyorum. I believe that superstitions are ridiculous. Batıl inançların saçma olduğuna inanıyorum. Ve son örneğimiz I am sure that you drink a cup of warm milk before bedtime. Yatmadan önce bir fincan ılık süt içtiğinden eminim. Why do you think so? Because your mouth smells milk, dude. Şeklinde laf atılabilir. Gelelim düz bir cümleyi isim cümleciğine çevirerek özne pozisyonda kullanmaya. Düz cümleyi nasıl isim cümleciğine çevirdiğimizi az önce öğrendik. I believe that Ali is innocent cümlesinden yola çıkalım. Yapmamız gereken tek şey başına that ifadesi koymuş olduğumuz cümleyi en başa almak. That Ali is innocent is a lie. Ali'nin masum olduğu bir yalan şeklinde cümleciğimizi özne pozisyonunda kullanmış olduk. İkinci örneğimize bakalım. That Jason is unemployed, Jason'ın işsiz oluşu makes me unhappy. Beni mutsuz ediyor. Diğer örneğimizde de that Emily can pass the exam is possible. Emily'nin sınavı geçebilmesi mümkün. Dikkat ettiysek isim cümleciklerimizden sonra yine dört kural yapılarımızı kullanarak cümlelerimizi oluşturmuş olduk. Sarı renkte olan ifadeler bize önceki ifadenin özne olduğunu bildiriyor arkadaşlar. Gelelim diğer örneklerimize. That the new method isn't difficult makes our job easier. Yeni metodun zor olmayışı işimizi kolaylaştırır. That superstitions are ridiculous is a known fact. Batıl inançların saçma oluşu bilinen bir gerçek. Ve son örneğimiz that I drink a cup of warm milk before bedtime doesn't make me a wimp. Yatmadan önce ılık süt içiyor olmam beni süt çocuğu yapmaz. Gelelim isim cümleciklerini yüklem pozisyonda kullanmaya. Örnek cümlemiz yine Ali'nin masum olduğuyla ilgili cümlemiz olsun. Bu sefer yapmaya çalışacağımız cümle ne nedir ya da kim kimdir şeklinde olacak. The truth is that Ali is innocent. Gerçek şu ki Ali masum. Gerçek nedir sorusunun cevabı bize yüklemi verir. Cümleciğimiz de bu sorunun cevabı olduğu için yüklem pozisyonda kullanmış olduk. The problem is that Jason is unemployed. Problem Jason'ın işsiz oluşu. Yine problem nedir diye sorduğumuzda cevabımız isim cümleciğimiz oldu. Yani Jason'ın işsiz oluşu. My opinion is that Emily can pass the exam. Görüşüm Emily'nin sınavı geçebileceği yönünde. Yüklem pozisyonda isim cümleciği kullanımı çok yaygın değil arkadaşlar. Bazı durumlarda vurgu için kullanılır ve genellikle isim cümlesi olarak karşımıza çıkar. O yüzden yüklem pozisyondaki kullanımını daha fazla uzatmadan diğer başlığımıza geçiyoruz. Gelelim evet hayır sorularını isim cümleciklerine çevirmeye. İsterseniz örnek cümle üzerinden konuşalım ve bu şekilde mantığını oturtmaya çalışalım. Ali masum mu şeklinde bir evet hayır sorumuz olsun ve biz bunun cevabını bilmiyoruz. Türkçe'de bu iki cümleyi iç içe yazacak olsaydık nasıl derdik? Evet hayır soruları adı üstünde cevabı evet ya da hayır olan sorulardır. Eğer biz cevabını bilmiyorsak şöyle dememiz kuvvetle muhtemel. Ben Ali'nin masum olup olmadığını bilmiyorum. Eğer özne pozisyonunda aynı ifadeyi kullanacak olsaydık, Ali'nin masum olup olmadığı hala belli değil. Ve yine aynı cümleciği yüklem pozisyonunda kullanacak olsaydık en önemli soru Ali'nin masum olup olmadığı şeklinde olurdu. Peki biz olup olmadığı anlamını fiile nasıl ekleriz? Arkadaşlar bu sefer cümlemiz bir evet hayır sorusu olduğu için bu anlamı whether ifadesini ekleyerek yapıyoruz. Ve soru olan cümlemizi düz cümleye çeviriyoruz. Peki nasıl? Gelin isterseniz yine nesne pozisyonunda kullanımına bakalım ve örneklerimiz üzerinden konumuzu detaylandıralım. Is Ali innocent? Ali masum mu? I don't know this. Ben bunu bilmiyorum. Önce özne ve yüklemimizi yazıyoruz. I don't know. Bilmiyorum. Şimdi whether ifadesini ekliyoruz ve evet hayır sorusu olan ifademizi düz cümleye çevirerek yazıyoruz. I don't know whether Ali is innocent or not ifadesini de ekleyebiliriz. Bu ifade Ali masum cümlesinin olumsuzuna işaret eder. Yani Ali masum mu, Ali masum değil mi bilmiyorum şeklinde. Is Jason unemployed? Jason işsiz mi? I am not sure about it. Bundan emin değilim. Yani işi var mı yok mu bilmiyorum. I am not sure whether Jason is unemployed or not. Diğer örneğimize de bakalım. Can Emily pass the exam? Emily sınavı geçebilir mi? I wonder about that. Bunu merak ediyorum.
I wonder whether Emily can pass the exam. Emily'nin sınavı geçip geçemeyeceğini merak ediyorum. Gelelim diğer örneklerimize. Is the new method easy? Yeni metot kolay mı? I don't know. Bilmiyorum. Türkçe söyleyecek olursak cümlemiz yeni metodun kolay olup olmadığını bilmiyorum şeklinde olur. I don't know ifademizi yazdık. Çünkü ana cümlemiz ben bilmiyorum ifadelerinden oluşuyor. Ekleyeceğimiz kısım ise neyi bilmediğimiz. Yani cümlenin nesnesi. Whether ifademizi yazıp evet hayır cümlemizi düz cümleye çevirip ekliyoruz. I don't know whether the new method is easy or not. Yeni metodun kolay olup olmadığını bilmiyorum şeklinde cümlemiz oluşmuş oldu. Do you believe in superstitions? Batıl inançlara inanır mısın? I want to know that. Bunu bilmek istiyorum. I want to know whether you believe in superstitions or not. Batıl inançlara inanıp inanmadığını bilmek isterim şeklinde de Türkçe'ye çevirebiliriz. Ve son örneğimiz Is your phone number correct? Telefon numaranız doğru mu? Could you please check it? Kontrol edebilir misiniz lütfen? Kişisel bilgilerinizi doldurduğunuz bir form var ve görevli kişi size bu soruyu soruyor. Ama tek soru şeklinde. Could you please check whether your phone number is correct? Telefon numaranızın doğru olup olmadığını kontrol edebilir misiniz lütfen? Bu sefer de bir soru cümlesinin nesnesi haline getirmiş olduk. Özetleyecek olursak elimizde bir evet hayır sorusu var ve biz bu soru cümlesini başka bir cümlenin nesnesi haline getirmek istiyoruz. Ana cümlenin öznesini ve yüklemini yazdıktan sonra whether ifademizi yazıyoruz ve soru cümlemizi düz cümleye çevirerek ekliyoruz. İstersek en sona or not şeklinde ekleme de yapabiliriz. Gelelim evet hayır sorularını özne pozisyonda nasıl kullandığımıza. Örnek cümlemiz üzerinden gidelim. I don't know whether Ali is innocent. Ali'nin masum olup olmadığını bilmiyorum. Düz cümlede uygulamış olduğumuz yöntemin aynısını bu sefer evet hayır soruları için de uygulayacağız. Yani whether'dan itibaren yazmış olduğumuz cümlemizi başa alıyoruz. Whether Ali is innocent. Ali'nin masum olup olmadığı ifadesini yazdıktan sonra yüklem pozisyonunda dört kuraldan istediğimizi yazabiliriz. Whether Ali is innocent isn't certain. Ali'nin masum olup olmadığı belli değil. Biz burada birinci kuralımızı uyguladık. İstenirse farklı cümle çeşitleri de yapmak mümkün. Whether Jason is unemployed. Jason'ın işsiz olup olmaması makes no sense. Bir şey ifade etmiyor. Just be a man. Adam olsun yeter şeklinde devamını getirebilirsiniz. Whether Emily can pass the exam is shady.
Emily'nin sınavı geçip geçemeyeceği şüpheli. Görüldüğü üzere yaptığımız tek hamle whether'dan itibaren yazmış olduğumuz cümleyi en başa alıp özne olarak kullanıyoruz ve cümlenin geri kalan öğelerini ekliyoruz. üç tane örnek cümlemiz daha var arkadaşlar, fakat bu sefer sizden buradaki cümleleri tamamlamanızı istiyoruz. Maviyle belirtilmiş olan kısımları cümlenin başına alalım ve istediğimiz herhangi bir cümle çeşidiyle diğer öğelerimizi tamamlayalım. Yapmış olduğunuz bu cümleleri yorum kısmına yazarsanız konuyu pekiştirmiş oluruz. Örnek olarak ilkini burada yapalım isterseniz. Whether the new method is easy. Yeni metodun kolay olup olmadığı veya olmaması nokta nokta nokta. Artık burada sizin belirleyeceğiniz bir yüklem gelecek. İster isim cümlesi, isterseniz bir fiil cümlesi yapabilirsiniz. İster zamanlarla yapılmış bir cümle, isterseniz kiplerle yapılmış bir cümle olabilir. Bu tamamen sizin hayal dünyanızda kalmış bir seçenek. Biz de şu şekilde tamamlayalım. Yeni metodun kolay olup olmaması önemli değil. Whether the new method is easy or not isn't important şeklinde. Basit düşünürsek her zaman daha motive edici olacaktır. Gelelim yüklem pozisyonuna. Daha önce de belirttiğimiz gibi noun clause yani isim cümleciklerinin yüklem pozisyonunda kullanımı karşımıza daha çok akademik yazılarda çıkar ve günlük kullanımı çok yaygın değildir. Fakat yine de bilgimiz olması açısından örneklerimizi verelim. Bu sefer elimizde öznemiz var ve isim cümlesi kurmak istiyoruz. Ve yüklem pozisyonunda da isim cümleciğimizi kullanacağız. Örneğimize bakalım. The question is, soru şu. Whether Ali is innocent or not. Ali masum mu, değil mi? Birleştirirsek soru Ali'nin masum olup olmadığı şeklinde oluşur. The head scratcher thing is whether Jason is unemployed or not. Kafa karıştırıcı olan şey Jason işsiz mi değil mi? Yani Jason'ın işsiz olup olmadığı. Bu cümleyi tersten düşünürsek whether Jason is unemployed is a head scratcher. Jason'ın işsiz olup olmadığı bir muamma ya da kafa karıştırıcı bir durum. What is in my mind is whether Emily can pass the exam or not. Kafama takılan şu ki Emily sınavı geçebilecek mi, geçemeyecek mi? Yani Emily'nin sınavı geçip geçemeyeceği kafama takılıyor. Bu arada Emily ve Jason'a örnek şahsiyetler oldukları için teşekkür ediyoruz. Üzerimizde çok hakları var. Gelelim beş N bir K sorularına. İngilizce'de W H soruları olarak bildiğimiz bu konuyla ilgili basit örneklerle başlayalım. Adın nedir? Bunu merak ediyorum. Bu iki ayrı cümleyi tek bir cümle haline getirecek olursak sanırım hepimiz şunu derdik. Adının ne olduğunu merak ediyorum. Nesne pozisyonunda ilk örneğimizi görmüş olduk. Adın nedir ifadesini özne pozisyonunda söyleyecek olsaydık adının ne olduğu önemli şeklinde olurdu.
Ve en son yüklem pozisyonunda da şöyle diyebilirdik. Soru adının ne olduğu. Gelin hep birlikte bu örneklerin İngilizcelerine bakalım. Önce yine en yaygın kullanım olan nesne pozisyonundaki kullanımla başlıyoruz. What is your name? Adın ne? I wonder it. Merak ediyorum. Peki bu sefer soru cümleciğimizi nasıl yan cümleye yani isim cümleciğine çeviriyoruz? W H soru kelimemizi sabit olarak kullandıktan sonra cümlenin geri kalanını aynı evet hayır sorularında olduğu gibi düz cümleye çeviriyoruz. Önce ana cümlenin öznesini ve yüklemini yazdık. I wonder. Daha sonra W H soru kelimemizi yazdık. Fakat cümlenin geri kalanını düz cümle şeklinde yazıyoruz. I wonder what your name is. Adının ne olduğunu merak ediyorum haline dönüştü. Soru kelimesinden sonra düz cümleye dönüştürme konusunda kafası karışan arkadaşım varsa şöyle bir açıklama yapabiliriz. Soru kelimesini cümleden çıkarıp geri kalan ifadelerle nasıl düz cümle yapılabilir onu düşünürlerse sanırım daha kolay anlayacaklardır. Soru kelimesi özneyi soruyorsa zaten bir şey değiştirmenize gerek kalmaz. Aynen yazarsınız. Örnekler içerisinde bu durumu tekrardan hatırlatacağımızı belirtip diğer cümlelerimize geçelim. What time is it? Saat kaç? Can you tell me? Bana söyler misin? Bana söyler misin? Neyi? Saatin kaç olduğunu. Önce ana sorumuzu yazalım. Can you tell me? What time soru ifademizi yazdık. Şimdi is it mi yazalım yoksa it is mi yazalım? Arkadaşlar soru ifadesini çıkarırsak saati nasıl söyleriz? It is blah blah o'clock şeklinde. O zaman bizim de can you tell me what time it is olarak yazmamız doğru olacaktır. Where does Joe live? Joe nerede yaşar? I don't know that. Bilmiyorum. Yani Joe'nun nerede yaşadığını bilmiyorum. Önce bilmiyorum yazdık. I don't know. Sonra where soru kelimemizi yazdık. Geri kalan ifadeleri düz cümle olacak şekilde ekliyoruz. Bu cümle soru cümlesi olmasaydı Joe lives in blah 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 derdik. O zaman cümlemizde I don't know where Joe lives şeklinde oluşuyor. Ve son örneğimiz. Who designs buildings? Binaları kim tasarlar? Do you know that? Biliyor musun? Binaları kimin tasarladığını biliyor musun şeklinde cümlemizi yazalım. Bu sefer özneyi soran bir kelimemiz var. Who soru kelimesini kaldırıp yerine bina tasarlayan kişiyi yazarsak cümlemiz düz cümle olur mu? Cevabımız evet. O zaman bu soru cümlesini aynen yazabiliriz anlamına geliyor. Cümlemiz de Do you know who designs buildings şeklinde olur.
Do you know kısmı ana cümle arkadaşlar. Orası özne ve yüklemden oluşuyor zaten. Biz nesne kısmına bakacağız. Umarım anlaşılmıştır. Bu konuyla ilgili alıştırma videomuzda detaylı şekilde örneklerimizi işleyerek konumuzu pekiştirmiş oluruz. Örneklerimizi elbette çoğaltmamız mümkün arkadaşlar. Aklınıza gelen Survival English dediğimiz günlük hayatta sorulan ya da ilk İngilizce öğrenimine başladığımızda bize öğretilen soruları düşünerek kendi örneklerimizi kurmamız mümkün. Mesela how old are you? Kaç yaşındasın? Bu cümleyi şu şekilde kurmaya çalışalım. Kaç yaşında olduğunu biliyorum veya where are you from? Nerelisin? Nereli olduğunu merak ediyorum. Ve son olarak who is your favorite singer? En sevdiğin şarkıcı kim? Bu cümleyi de en sevdiğin şarkıcının kim olduğunu tahmin edebiliyorum şeklinde örnekler yapabilirsiniz. Yorumlar kısmında bu tarz cümlelerinizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim özne pozisyonunda W H soru cümlelerini isim cümleciği olarak kullanmaya. Örneğimize bakalım isterseniz. I wonder what your name is. Adının ne olduğunu merak ediyorum. Yine diğer kullanımlarda olduğu gibi, yani düz cümle ve evet hayır sorularında olduğu gibi cümleciğin başladığı yerden itibaren cümlemizi alıp başa getiriyoruz. What your name is makes no difference. Adının ne olduğu bir şeyi değiştirmez. Örneğindeki gibi cümleciğimizi başa almamız yeterli. Daha sonra isim cümlesi ya da fiil cümlesi yapmak size kalmış. Bu arada şu notu eklemekte fayda var arkadaşlar. Özne pozisyonda kullanacağımız cümle ister düz cümle olsun, ister evet hayır sorusundan türettiğimiz cümle olsun ya da şu anda yaptığımız gibi W H'li olan bir cümle olsun fark etmez. Her zaman tekil özne olarak kullanılır. Yani isim cümlesi yapıyorsak is, fiil cümlesi kuruyorsak fiilimize s takısı gelecek demektir. Aynı üçüncü tekil şahıs olan he, she, it için geçerli olan kurallar özne pozisyonunda kullanılan bu cümleler için de geçerli. Bunu da notlarımıza ekleyelim. Where Joe lives isn't important. Joe'nun nerede yaşadığı önemli değil. Mesela bu tarz bir cümle herhangi bir yerde karşımıza çıksa konuyu bilmeyen arkadaşlarımızın ilk tepkisi şu olabilir. Hem fiile s takısı gelmiş hem de is kullanılmış. Bu cümle kesin yanlış şeklinde. Ama değil arkadaşlar. O yüzden dil bilgisi kurallarını az da olsa bilmek önemli. How old you are is a matter of curiosity. Kaç yaşında olduğun merak konusu. Bu cümle şu şekilde yazılamaz mıydı diye soran arkadaşlarım olabilir. Your age is a matter of curiosity. Ama bu cümle bu sefer yaşın merak konusu olurdu. Arada anlam farkı var. Hem are hem is yan yana gelmiş, kesin yanlış bir cümle demiyoruz. Yüklem pozisyonunda da kullanım örneklerimize bakalım. The problem is how I can go to the hospital. Problem hastaneye nasıl gidebileceğim.
The question people ask is about where you are from. İnsanların sorduğu soru nereli olduğunla ilgili. Burada özne pozisyonundaki tamlama bizi şaşırtmasın. Videolarımızı takip eden arkadaşlarımız sanırım buradaki tamlamayı yakalamışlardır. O yüzden konuların takibi önemli arkadaşlar. Ve gelelim son örneğimize. What I need to know, bilmem gereken şey ne? Is why I should see the doctor again. Neden doktoru tekrar görmem gerektiği. Bu cümledeki farkı yakalayan arkadaşım oldu mu? Evet arkadaşlar, cümlenin hem öznesi hem de yüklemi isim cümleciklerinden oluşmakta. Aslında her ikisinin de orijinali soru cümlesi. Fakat biz işlemiş olduğumuz bugünkü konumuzda hem özne hem yüklem hem de nesne pozisyonunda bir cümleyi isme çevirerek kullanmayı görmüş olduk. Umarım yeteri kadar açıklayıcı olabilmişizdir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi sabırla izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, iyi günler.